Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcenden yepyeni görüntüler geldi. Fahriye Evcen'in kütüphaneden yeni fotoları geldi arkadaşlar. Umarım hazırladığım bu videomu da diğerleri gibi çok beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.